<laughs> Beyaz.
Melikeciğim, bu gözümü açtığımdan beri seni izliyorumun altında bir bıkkınlık var mı? Yani hani...
Hayır, kesinlikle. Ya ben çok severek izliyorum. İnanılmaz derecede seni özellikle çok seviyorum. Hayranlıktan daha fazla bir şekilde.
Sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Ve bu 2,5 ay süre boyunca ben seni böyle magazin programlarında bakmaya çalıştım.
Çocuklar, çocuklar, iltifatları duyamıyorum.
Hani bir yerde çıkar mısın?
Bakın bir şey söyledi, kaçırdım. Son söylediğin neydi Melike?
Programa ara verdin ya sezon boyunca.
Evet.
Ben seni işte magazin programlarında falan izlemeye çalıştım. Acaba görür müyüm, bir şekilde görür müyüm falan diye ama hiç çıkmadın.
Çıkmam.
Ben çok özledim seni.
Çıkmam ama şimdi senin için bir şey anlatacağım. Ya ben magazinle röportaj yaparım.
Evet.
Çünkü mesleklerine saygı duyarım. Bir yerden çıkarken falan filan, bir kapıdan çıkarken, bir restorandan çıkarken hani varsa magazinci oradan kaçayım, buradan bilmem ne yapayım demem. Çıkarım, sohbetimi yaparım, sonra yoluma devam ederim. Ama her Allah'ın günü de magazine çıkmak istemem yani. Orada güneşlenirken, burada yatarken, öteki tarafta falan filan böyle sohbet ederken falan. Onun için de bu yaz dedim ki 2,5 ay boyunca şöyle dedim, güzel bir tatil yapayım. Hani Yalan Dünya çok uzun oldu. Beyaz Show öyle. Geçen sene 8-9 ay, 22 saat, 24 saat çalıştığımız, gerçekten hiç uyumadığım oldu. 2,5 ay şöyle güzel bir tatil yapayım Beyaz Show başlayana kadar. Sonra gittim. Böyle görünmeyen ücra yerlere, kenara kıyıya gittim. Ortalıkta gözükmeyeyim diye. Fakat başıma bir iş geldi. <laughs> Bunu da ilk defa burada paylaşacağım. O müzik bile yetmez. Bayağı Alien'ın müziği lazım yani hani. Ya teyzemin oğlu yani benim yeğenim. Dur dur bir konsantre olacağım. Teyzemin oğlu yeğenim Niyazi abi. Niyazi abinin yaşı benden çok büyük. Onun oğlu da Efe. Efe'nin de düğünü vardı. Bu yaz evleniyordu. Teyzemin oğlu Niyazi abi dedi ki Efe'nin düğününe gelir misin dedi. Ne demek dedim ya, bir tane yeğenim var. Ona gelmeyeceğim, kime geleceğim? Tatilin 15 Temmuz'da ben Efe'nin düğününe İstanbul'a geldim. Bahçeköy civarında, Zekeriyaköy civarında kır düğünleri yapılan yerler var. Oralardan bir tanesinde giyindim evde, süslendim. Efe'nin düğününe gideceğim. Niyazi abi dedi ki akşam ya da saat 7 gibi erken gelirsen, biz erkek tarafıyız, kız tarafına dedi daha fazla ilgi gösterirsen hani daha da iyi olur, mutlu olurlar dedi. Dedim Niyazi abi kız tarafı şu anda daha çok bizden. Onun için daha fazla ilgi göstereceğim. Ne demek falan dedim. Ben düğüne gittim. Arabadan indim, girdim içeriye. Bu da işte böyle genç kızlar hoş geldiniz imza falan hani liste tutuyorlar. Onları böyle bir geçtim, merhaba dedim. Kayınvalide, kayınpeder, kayınvalide, kayınpeder kapıda diziliyorlar ya.
Geldim. İşte kayınvalide, kayınpeder, kız tarafı tanımıyorum çünkü. Kayınvalide, yani Niyazi abiyle Rüya ablanın da orada olması lazım. Onlar da değiller. Herhalde dedim Niyazi abiyle Rüya abla, o 1000 kişi falan var içeride. Onlar da ilgileniyorlar. Kız tarafı dedim herhalde dedim geldi kapıda karşılıyor. Bizimkilerden kimse yok. Şimdi Niyazi abi de ilgilen dedi ya, kız tarafını daha çok kabul et diye. Ben daha ilk hanımefendiye, yaşı benden de büyük. Ama ablacığım bu nasıl bir güzellik deyip şöyle bir güzel bir sarıldım ablaya. Yanında bir beyefendi var. Ona yaklaştım. Biz artık bir aileyiz. Sarıldım. Onun yanındakine sarıldım. Onun yanındakine sarıldım. Allah'ım yanlış düğüne gitmişim. Kimseyi, kimseyi tanımıyorum düğünde. Herkes bana bakıyor. Ve gittiğim düğün kimin düğünü çıktı biliyor musun? Abi Sarp Akkaya vardır ya, Tefo'yu oynayan.
Evet.
Sarp Akkaya'nın erkek kardeşi Kaya'nın düğünü çıktı. Ben Sarp'ı uzaktan görünce anladım yanlış düğüne geldiğimi. Elini sıkıp Sarp'ın yine dedim ki hani çaktırmamak için tebrik ederim. Geçiyordum uğradım dedim. Sarp kulağıma doğru düğüne geldiğine emin misin abi dedi. Dedim abi hoşça kal. Bir ufak görüntüler var, onları izleyelim. Sonra Mustafa Sandal'la devam edelim hep beraber. Buyurun. Ne? Doğru düğüne gelmiş herhalde.
Tabii tabii.
Siz şansı mı karşılaştınız?
Ha vallahi şanslı karşı.
Nasıl şansa mı? Sen sana gelmedi mi?
Yok yok, yanında yeğenimin düğünü var.
Bir kare
Burada da
Yan dediğin
fotoğraf rica etsem.
baktım böyle tanıdık var.
şurası mı? Şu yan mı ya?
Herhalde yan taraf olabilir. Bilmiyorum.
Ama şey...
Nerede abi yan taraf dedi? Ha bir ileride, bir ileride.
Şurası abi senin. Şuradan geçeceksin yani.
Tamam tamam.
Bir fotoğraf çektirelim mi?
Abi gel kardeşim benim ya. Buyurun buyurun.
Esoş. Damat benim. Herif fotoğraf çektirelim diyor ya.
Canım benim.
Annem bu arada.
Tanıştık tanıştık.
Annem bestekar olarak görüyorum.
Evet sevgili Melike'ye teşekkür ediyoruz. Melike'cim orada mısın? Çok teşekkür ederiz.
Evet buradayım Beyaz'cığım.
Kendine iyi bak. Çok teşekkür ederiz. Sağ olsun, Manisa'ya selamlar.
Beyaz'cığım bir şey söyleyebilir miyim?
Çok kısa ama artık.
Tamam. Ya ben bu programa işte bağlanabilmek için arkadaşlarım falan çok destek oldu bana. Çünkü çok heyecanlıydım seninle konuşacağım için. Bu arada benim için seninle konuşmak büyük bir zevkti.
Çok teşekkür ederim. Sağ olsun. Aynı şekilde hala izliyor olmanız bak bu kadar seneden sonra benim için de çok önemli. Tekrar selamlar herkese. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.